Deve. Deve. Deve deyince eller havada. Çiçe. Deve. Deve. Deve dede. Deve. Cice. Deve. Deve deve deve. Deve deve deve. Cice. Deve. Gıdı gıdı gıdı. Sesi duyayım. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Deve. Deve dedi. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Evet. Şimdi bir müzik geliyor çocuklar. Bu oyunu da biliyorsunuz. Bir müzik geliyor. Ne müzik gelirse onu oynayacağız. Ama müzik durduğunda kıpırdamıyoruz. Ablalar sizi gıdıklamaya çalışacak. Sizi yanıltmaya çalışacak. Sakın inanmayın onlara. Mesela ayakkabınızın bağcığı çözülmüş diyecek, bilmem ne diyecek. Sakın inanmayın, tamam mı? Müzik geliyor. En iyi oynayanlara ödül veriyorum. Anında ödül veriyorum. Hadi ablalar, abiler. Harika. Evet, sesinizi duyan bütün çocukları cami bahçesine bayramlaşma programına bekliyoruz. Gel abi sen de gel. Gel gel gel. Müzik durdu. Donuyoruz. Sakın nefes bile almayın. Donuyoruz. Kıpırdama. Nefes alın, şaka yaptım. Müzik geliyor. Hemen halay yapıyoruz. Hadi bakalım hızlı hızlı hızlı. Halaya herkes giriyor. Sesinizi duyan bütün çocukları cami bahçesine bekliyoruz. Haydi çocuklar çıkın çıkın gelin. Koşun koşun gelin. Harika. Hadi bu halay girmesi rekorlar kitabına girecek. Hadi bakalım çocuklar. Halayımızı çekiyoruz. Müzik durdu. Donuyoruz. İnanmayın onlara, sizi gıdıklamaya çalışıyor. Bak bunu gıdıklıyoruz. Gıdı gıdı gıdı. Bak hiç gülmüyor. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Gülmüyor. Geliyor müzik.
Duman geliyor duman dağını kalama. Duman da benim gibi meraklı Ağlama. Yine geldi aklıma geldi ağlama.
Müzik durdu. Harikasınız. Kendinizi bir alkışlayın bakalım. Evet. Şimdi hemen karşıma yine diziliyorsunuz çocuklar. Çabuk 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 çabuk. Evet. Şöyle karşıma diziliyorsunuz. Çok gelmenize gerek yok. Şöyle tek sıra halinde. Evet. Hadi bakalım. Şimdi bu oyun çok önemli. Bunu yapanlara çok güzel hediyeler verelim. Hadi palyaço ablalar hemen yardımcı olun. Veliler de bu oyunu oynayabilir. Bu oyun çok güzel bir oyun. Ben bile oynamak istiyorum. Evet, bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Tamam, güzel. Şimdi çocuklar, önce bir şöyle bir hazırlanalım. Herkes bir derin nefes alsın. Al bırakma nefesi. Nefes al bırakma. Konuşma. Evet, nefes al, bırak. Nefes al, bırakma. Bırak bırak. Şaka yaptım. Evet, eller havada. O diyeceğiz. 5'ten geriye doğru sayacağız. Bir müzik gelecek. O müzikle beraber hareketler yapacağız. Çocuklar koşun. Oyunumuz başlıyor. Çabuk hemen böyle. Siz de bu tarafa dizilin. Koşun koşun gelin. Coşun coşun gelin. Evet. Eller havada. O yüksek. Yüksek. Daha yüksek. Dur dur. Olmadı olmadı olmadı. Olmadı. Önce bir erkeklerden duyalım. Erkekler. Eh yani. Kızlar. Bütün mahalle. Harikasınız. Müzik geliyor. Ablalar hangi hareket yaparsa biz aynısını yapıyoruz. Evet. Eller havada, eller havada alkış istiyoruz. Alkış. Veliler de alkışlıyor bizi. Veliler de bizi alkışlıyor. Evet. Abi sen de gel. Gel abi. Gel sen de. Hediye vereceğim sana ama. Sana bir hediye vereceğim. Lütfen. Harikasınız. Hadi elleri göreyim havada. Tak şak, tak şak, tak şak. Evet, hareketleri yapıyoruz.
Doldur doldur küfeye, haydi yükle eşeğe. Balta balta vur vur, odunları kır kır. Doldur doldur küfeye, haydi yükle eşeğe.
Doldur küfeye, haydi yükle eşeğe.
Ai ai eşek, sırtımdaki yüke, sana yardım ederim, seni hafifletelim.
Eşek, sırtındaki yük, sana yardım ederim, seni hafifletelim. Adın ne senin?
Ai ai eşek, sırtımdaki yüke, Yardım edelim, seni hafifletelim.
Bunu biliyor musun abi?
Balta balta, balta balta, balta balta, balta balta, bir balta,
Az olur.
İki balta,
Yok yok.
Üç balta,
Olmaz.
Dört balta,
Olmaz.
Beş balta,
Yani.
Vur balta.
Eller havada. Alkış. Hadi alkışlar. Hadi alkışlar. Etrafımıza dönüyoruz. Zıplıyoruz. Evet, zıplayarak. Zıpla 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 zıpla. En yükseğe zıplıyoruz. Hadi zıpla bakalım.
Zıpla hadi sen de zıpla. Zayde başka zaman oynar ha. Ben de alkışlayacağım. Ben hazırım. Hadi. Zayde. Zayde.
Hadi hareketler yapıyoruz.
Odunları kırdı, doldur doldur küfeye, haydi yükle eşeğe. Balta balta vur vur, odunları kırdı, doldur doldur küfeye, haydi yükle eşeğe. Ay ay eşek, sırtındaki yüke, sana yardım edelim, seni
Harikasınız. Müzik durdu. Kendinizi bir alkışlıyorsunuz. Şimdi herkes hemen Sefa abinin arkasına bir tren oluşturuyor. Çabuk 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 bir tren oluşturuyor. Çabuk. Palyaço ablalar gidiyor. Trene yardım ediyor. Evet. Haydi bu trene katılan herkes hediyesini alıp gidecek. Trene katılan herkes hediyesini alıp gidecek. Trenin en arkasında en sonunda önemli değil. Trende olmanız yeterli. Sefa biraz ilerle. İlerle, ilerle. Evet, ilerle, ilerle, ilerle. Evet, devam et, devam et, devam et. Çocuklar biraz hızlı, biraz hızlı.
Gir sen de buraya. Gir, gir araya.
Evet. Trenimiz müzikle beraber hareket ediyor. Trene katılan bütün çocuklara da palyaço ablalar o arada hediyelerini dağıtıyor. Hadi bakalım.
On your mark. Stretch your arms.
Evet. Asker hareketi. Hadi bakalım.
On your mark. Stretch your arms.
Hareketleri yapıyoruz. Hareketlerini yapıyoruz.
On your marks. Stretch your arms.
Make a fist. Thumbs up. On your marks. Stretch your arms. Make a fist. Thumbs up. Lift your shoulders.
En arkadan ve en önden. Bir kişi en önden, bir kişi en önden. En öne geç, en öne geç.
Stretch your arms. Make a fist.
Evet çocuklar, belediye başkanımızın sizlere göndermiş olduğu hediyeler var. Herkes duruyor, olduğu yerde duruyor. Hediyelerinizi alacaksınız. Sevgili çocuklar, hemen hemen şuraya geliyoruz, bir fotoğraf çekeceğiz. Toplu bir fotoğraf çekeceğiz. Herkes böyle gelsin, palyaço ablalarla. Hediyesini almayan çocuklar da yanıma gelsin. Almayan alanlar. Evet, hemen buradan bir şuraya arabanın önüne doğru geçiyoruz çocuklar. Orada bir resmimizi çekelim. Bütün çocukları arabanın oraya alıyoruz.
Evet çocuklar, şöyle bana bakıyorsunuz. Herkes bana bakıyor şimdi. Bir gülüyoruz. Önce bir gülelim. Evet palyaço ablalar, sizler de araya, sevgili veliler, sizler de yanlarına oturabilirsiniz. Sizler de yanında olabilirsiniz. Biz fotoğrafı biz çekiyoruz. Abla. Abla buradayız. Evet, bakıyoruz. Şimdi herkes bana bakıyor, gülüyor. Önce bir gülüyoruz. Şimdi sağ el havada. Evet, el sallıyoruz. Müziğe eşlik ediyoruz. Başkanımıza da bir el sallıyoruz. Hepinizin bayramını tebrik ediyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz. İyi bayramlar çocuklar.
Dünyadaki en mutlu
Arabamız hareket ediyor.
verendir.
Arabadan olabildiğince uzaklaşalım.
Dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükle yenendir. Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, bir
Evet, tekrar hepinize hayırlı bayramlar.
Bütün dünya buna
El sallıyoruz çocuklar. Görüşmek dileğiyle. İyi bayramlar.
bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, bir ümit olsa, uzaktan sonsuza.